Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size bir masal anlatacağım. İsmim Külahsız Mantar. Kumru Hanım te- telaşla uçuyor. Daldan dala konuyormuş. Konduğu her dalda ne olduğunu biliyor musunuz? Sarı gülün kenarında ilgi, ilginç bir mantar çıkmış. Bu mantar diğerleri gibi de değil, değil, külahı yok. Siz hiç külahsız bir mantar gördünüz mü şimdiye kadar deyip duruyormuş. Sarı gül ince bir sesle ben yapraklarımdan birini külah yapması için küçük mantara verebilirim demiş. Küçük mantar ama ben halimden memnunum. Böyle de mutluyum demiş. Ne yazık ki onu kimse dinlemiyormuş. Herkes telaş içindeymiş. Sarıgül en güzel yaprağını külahsız mantara vermiş. Ancak bu yaprağı çok küçükmüş. Üstüne gerçek bir külah gibi de gözükmüş, gözükmüyormuş. O sırada beyaz bir lale yaprakları sallanmış. Sanırım ben yapraklarımla küçük mantar için güzel bir külah yapabiliriz demiş. Ardından bembeyaz yaprak allarından birini külahsız mantarın başına yerleşmiş. Ancak küçük mantar başını yaprağı çıkarmış ve sinirli bir şekilde çok teşekkür ederim ama ben çiçek değilim, mantarım demiş. Gökyüzü birden siyah bulutlar gelirmiş. Hava kararmış. Yağmur yağacak. Yağmur başlayacak. Baş, başlamış. Bunun üzü, üzerine Kumru Hanım yerde gördüğü bir ceviz kabuğunu alıp külahsız mantarın başına üstüne koymuş. Ancak Ancak ceviz kabuğu çok büyükmüş. Kahverengi kabuğun altında küçük mantar gözleri bile kaybolmuş. Külah mantar, külahsız mantar ce- ceviz kabuğunu da başından çıkarmış. Bunu gören Serçe Bey birkaç tane ot almış. Bu otları birbirine sarmış. Artık küçük mantarın başının üstünde ottan bir külah duruyormuş. Etrafında çiçekler hep birlikte "Vay küçük mantar, ne kadar da güzel oldun" demiş. Ancak aniden esen rüzgar Serçe Bey'in yaptığı külahı alıp götürmüş. Böylece küçük mantar tekrar külahsız kalmış. Bütün alan bitini şaşkınlıkla izlemeye küçük mantar sonunda dayanmış. Yeşil ormandaki iyi kalpli dostlarım, size söyleyecek söyleyeceklerim var. Etrafında topladıkları bilir misiniz demiş. Çiçekler yaprakları külahsız mantara çek çevirmişler. Kuşlar de da etrafındaki ağaçların dallarını konmuş. Olanları izleyen bilge mantar küçük mantarı diğer mantarlar gibi külahı olmayabilir. Bu yüzden endişelenmenize gerek yok. Bunu bir eksiklik olarak görmeyi lütfen. Onun ne kadar farklı ve güzel olduğunu görmüyor musunuz demiş. Yeşil ormanın sakinleri bilge mantarın söylediklerini düşünmüşler. Sarıgül, bu neden daha önce aklımıza gelmedi? Doğru söylüyorsun. Külahsız olmanın bir sakıncası yok ki o far Külahsız olmanın bir sakıncası yok ki o farklı bir güzel mantar demiş.
Külahsız mantar bunu üzerinde gülümseyerek farklı olduğun için artık endişe etmeyeceğin, yani bunu çok sevdiğin demiş.